Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle sıfatlarla ilgili bir test çözeceğiz. Bu testimizi arkadaşlar Limit Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'ndan seçtim. Hemen geçelim testimize. Aşağıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi türce özdeş değildir? Türce dediği arkadaşlar neye bakacağız? İsim, sıfat, zamir, zarf. Bu yangın yerinde. Yangın yeri belirtili isim tamlaması yapmış arkadaşlar. Bu isimdir. Soğuk kül. Nasıl kül? Soğuk kül vardı. İsim, sıfat. Hangisi türce özdeş değildir? Evet, birinci de çıktı cevabımız. Diğerlerine de hızlı bir şekilde bakalım. O zaman başından aşkındı derdi. Bu isim, bu da isim arkadaşlar. İkisi de isim. Dönülmez akşamın ufkundayız. Nasıl akşam? Dönülmez akşam bu isim arkadaşlar. Vakit çok geç. Vakit de isim. Bunları da eledik. Şunu da eledik. Şu da gitti. Şu da gitti. Ben gidersem sazım, sen kal dünyada. Ben gidersem bu çekimli fiil arkadaşlar. Sen kal. Bu da çekimli fiil gitti. Ben bir insanoğlu. İnsanoğlu. Burada isim arkadaşlar bu. Sen bir dut dalı. Dalı da isim. Dolayısıyla cevabımız Adana. Gelelim diğer sorumuza. Hangisinde belgisiz sıfat kullanılmamıştır? Belgisiz sıfat. Bir gülüş içimde binlerce lamba yakar. Bir gülüş. Herhangi bir gülüş diyebiliriz buna. Bir tane gülüş değil. Herhangi bir gülüş. Belgisiz sıfat var burada. Bunu eledik. Bazı günler seni hatırlar ağlarım. Hangi günler? Bazı günler. Burada da belgisiz sıfat var. Her akşam dolaştığım yollar aynı biçimde. Hangi akşam? Her akşam. Burada da var arkadaşlar. Hangi şehirde dolaşsam kimse yok. Hangi şehir? Burada bir sıfat var ama bu soru sıfatı arkadaşlar. Bütün günlerimiz, bütün sözcüğü de belgisiz sıfat. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. Soru anlamı sıfatla sağlanmamıştır. Ne yapıyorduk burada? Soru sözünü çiziyorduk ve yerine bir sözcük koymaya çalışıyorduk. O yerine koyduğumuz sözcük eğer sıfatsa soru anlamı sıfatla sağlanmış diyebiliriz. Yoklayalım. Yarın üniversitede ne sınavına girecekmiş? Ne sınavına dediği arkadaşlar Türkçe sınavı diyebiliriz. Türkçe sınavı dediğimiz zaman bu zamirdir arkadaşlar. Türkçe sınavı zamirdir. Toplantıya kaç kişinin geleceğini biliyor musunuz? Toplantıya 5 kişinin. Buraya 5 koyduğumuzda soru anlamı gidiyor mu arkadaşlar? Gitmiyor çünkü mı mi edatıyla soru anlamı sağlanmış oluyor. Dolayısıyla bunu da eledik. Şirketin hissesinin kaçta kaçını? 5'te 5'ini, 10'da 10'unu dersek arkadaşlar bunların da zamir olduğunu görürüz. Soru anlamı zamirle sağlanmış. Yazarın hangi romanı çok okunuyor? Yazarın, şunu çizelim üstünü, şu romanı çok okunuyor. Yazarın şu romanı dediğimiz zaman soru anlamı da gidiyor. Cevabımız burası gibi. Şuna bakalım bir de bu akşam vaktinde kimdi gelen? Ali'ydi gelen. Bu da zamir. Bunu da geçtik. Cevabımız Denizli arkadaşlar.
Unutmayın. Bulduk. Kaç sözcüğü sıfat ama soru anlamı mımi ile sağlanmış. Bu tür tuzak sorulara dikkat edin. Hangisinde sıfat yapma görevinde kullanılmamıştır? Sıfat yapma. Yani evdeki hesap gibi. Hangi hesap? Evdeki hesap gibi. 40 yıl önceki İstanbul'dan. Hangi İstanbul? 40 yıl önceki İstanbul. Sıfat yapma görevinde. Konferans salonundaki konuşma dinleyenleri coşturdu. Hangi konuşma? Konferans salonundaki konuşma. Bu da sıfat. Denizin dibindeki çakıl taşları. Hangi çakıl taşları? Denizin dibindeki çakıl taşları. D daha ekinin üzerine gelmiş. Bu da sıfat yapmış. Kitapçıktaki soruları iyice inceledikten sonra hangi soruları? Kitapçıktaki soruları. Bu da sıfat yapmış. Kasidenin konusu gazelinki kadar. Gazelin konusu kadar. Buradaki ki arkadaşlar ilgi zamiri olan ki'dir. İlgi ekinin üzerine gelmiş ve tamlananın yerine kullanılmış. İlgi zamiri olan ki'dir. Cevabımız Edirne. Hemen geçiyoruz diğer soruya. Beşinci sorumuz ne diyormuş? Buna göre Türkçe öğretmenin yukarıda örnek olarak verdiği dizelerden hangileri birden çok sıfat çeşidi içermez? Birden çok sıfat değil, birden çok sıfat çeşidi. Yani en az iki çeşit sıfat olacak. Sıfat türlerinin örnekleri açıklar şu örnekleri verir. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Bu bir dursun arkadaşlar. Gökyüzünün başka rengi. Bu güler yüzlü adam ben değilim. Nasıl adam? Bu adam güler yüzlü. Güler yüzlü kurallı birleşik sıfat gibi arkadaşlar. İki tane sıfat çeşidimiz var. Bir sebile, herhangi bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler. Nasıl güvercinler? Bembeyaz güvercinler. Niteleme sıfatı da var. Evet, benim her şiirimde belgisiz sıfat, yılan dişli diken var. Nasıl diken? Yılan dişli diken. Niteleme sıfatı ve belgisiz sıfat var. Sana dün bir tepeden, hangi tepe? Bir tepe, herhangi bir tepeden. Baktım Aziz İstanbul. Nasıl İstanbul? Aziz İstanbul. Burada da var. Cevabımız birinci şık arkadaşlar. Yani Adana. Geldik altıncı sorumuza. Hangisi Türkçe ötekilerden farklıdır? Bırak geçmiş günleri. Hangi günleri? Geçmiş günleri. Bu sıfat arkadaşlar. Talihin kahrı var her mevsimde, her mevsimde. Bu da sıfat arkadaşlar. Güz gülleri. Hangi güller değil? Neyin gülleri? Güzün gülleri arkadaşlar. Burada isim olmuş bu. Cümle alem adını fısıldar. Hangi alem? Nasıl alem? Bütün alem anlamında. Bütün alem anlamında. Cümle alem, bu da sıfat arkadaşlar. Yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Nasıl dere? Kuytu bir dere. Bu da sıfat. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Öğrencilerin boşluğa hangisini getirmeleri uygun değildir? Boşluğa bunlardan birini getirecek.
Sıfatın olduğu yeri boş bırakarak tahta yazar ve uygun sözcüğü yazmalarını ister. Hangisinin getirilmesi uygun değil? Okuduğum birkaç romanda, insanın iç dünyasını çalışmışlar. Birkaç roman diyebiliriz. Nice romanda diyebiliriz. Çoğu romanda diyebiliriz. Bazı romanda diyemeyiz. Neden? Çünkü bazı sözcüğü arkadaşlar çoğul. Bazı sözcüğü çoğul sözcüklerle kullanılmalı. Bazı romanlar olmalıdır. O yüzden cevabımız Denizli olmalı. Birçok romanda diyebilir. Birçok romanlar olmaz zaten. Cevabımız Denizli. Güzel bir soru çeşidi. Hangisinde kimi sözcüğü ötekilerden farklı türde? Tür, isim, sıfat, zamir, zarf. Kimi benim gibi erir derdinden. Yani bazıları. Burada zamir olmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kimi ümitleri yel alır gider. Hangi ümitleri, kim ümitleri? Burada sıfat arkadaşlar bu. Kimi çıkar dünyanın seyrine. Kimi bazıları, bu da zamir. Kimi hızlı gider, uzun yol tutar. Bazıları anlamında bu da zamir. Kimi senin gibi el olur gider. Yine bazıları anlamında bu da zamir. Dolayısıyla 4 tanesi zamir. Buradaki Bursa şıkkındaki sıfat arkadaşlar. Cevabımız Bursa. 9. sorumuz hangisinde çoğu sözcüğü ötekilerden farklı görevde? Çoğu. Nasıl olabilir? Kitapların çoğu dersek zamir olur. Çoğu kitap dersek sıfat olur. Bu şekilde bir bakalım. Divan edebiyatında çoğu şair sıfat. Onunla çoğu zaman, hangi zaman? Çoğu zaman sıfat. Çoğu kimse kültür ve sanattan uzak duruyor. Çoğu kimse, hangi kimse? Çoğu kimse. Günümüzde çoğu şiir, yani çoğu şiir değil, çoğu şiir yazıyor. Edebiyatla uğraşanlar diyor burada. Çoğu şiir değil. Çoğu, virgül var gibi düşüneceğiz burada. Şiir yazıyor edebiyatla uğraşanların. Dolayısıyla cevabımız burası gibi. Diğerine de bakalım. Böyle bir yerde çoğu insan yaşamak ister. Çoğu insan. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Geldik yani çoğu sözcüğü burada zamir, diğerlerinde sıfat. Denizli zamir, diğerlerinde sıfat. 10. sorumuz şöyle birazcık küçülteceğiz. Hangisi yanlıştır? Sıra sayı sıfatıdır. Yani birinci, ikinci gibi. Türkiye'nin turizme açılan ilk mağarası. Evet, kaçıncı mağara? İlk mağara. Doğrudur arkadaşlar. Belgisiz sıfattır demiş. Bir ufaklı birçok göl, birçok göl evet sıfat olmuş ve birçok belgisizdir arkadaşlar. İşaret sıfatıdır demiş. Bu göller, evet bu göl, hangi göl? Bu göl, işaret sıfatı. Niteleme sıfatıdır demiş. Derin çatlaklarla. Nasıl çatlaklar? Derin çatlaklar. Evet, niteleme sıfatıdır. Bu sözcüğü nitelemiş. Pekiştirme sıfatıdır. Mağarada yapayalnız yaşayan. Yapayalnız pekiştirme ama arkadaşlar yaşayan fiilimsisini nitelediği için burada arkadaşlar zarftır. Nasıl yaşayan? Yapayalnız yaşayan. Fiilimsi mi değil mi nasıl anlayacağız? An, en eki almış ve yaşayan, yaşamayan gibi olumsuzunu da yapabiliyoruz. Dolayısıyla fiilimsidir ve pekiştirilmiş sözcüğümüz sıfat değil, zarftır. Gelelim diğer sorumuza. Hangisinin altı çizili sözcükler tür bakımından özdeştir? Yani X de isim olacak ya da X de sıfat olacak gibi.
Hava keskin bir kömür kokusuyla. Nasıl koku? Keskin koku. Nasıl koku? Kömür kokusu diyemeyiz. Bu isim arkadaşlar. Bu da sıfattır. Hayalimde tek çizgi bir sen kalmıştın. Tek çizgi arkadaşlar. Buradaki tek sıfat bir sen. Yalnızca sen anlamında olduğu için arkadaşlar buradaki edattır. Edat, sıfat, bunları eleriz. Evin kutu gibi küçücük bir evde. Eviniz bu isim. Kutu gibi küçücük bir evde bu sıfat. Bunlar da özdeş değil. Önce upuzun sonra kesik saçım vardı. Nasıl saçım varmış? Upuzun saçım varmış. Bir de kesik saçım varmış. Bunun ikisi de sıfat arkadaşlar. Cevabımız muhtemelen burası. Bu afyon ruhu gibi. Baygın mahalle. Nasıl mahalle? Baygın mahalle. Bu sıfat. Afyon ruhu burada isim tamlaması yapmış. Afyon'da isim. Biri isim, biri sıfat. Bizden ikisinin de özdeş olmasını istiyordu. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Geldik 12. soruya. Hangisi bir adı niteleme göreviyle kullanılmamıştır? Bir ismi niteleyecek. İsmi niteleyenleri eleyeceğiz yani. Anadolu'nun en görkemli coğrafyalarından. Nasıl coğrafya? Görkemli coğrafya. Evet, nitelemiş. Birini oluşturan Kapadokya'nın nasıl Kapadokya? Anadolu'nun en görkemli coğrafyalarından birini oluşturan Kapadokya. Bunu da eliyoruz. Kapadokya'nın simge yer şekilleri olan peri bacaları akşam ışığında. Ne ışığı bu? Akşam ışığı. Akşam ışığı arkadaşlar, şurada yelik eki var dikkat ederseniz. İsim tamlaması yapmış. Belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla bu isimdir arkadaşlar. Bir ismi nitelemiyor. Masalsı bir hayatiyet. Nasıl hayatiyet? Masalsı. Bu da sıfat. Gerçeküstü canlılar gibi görünür. Nasıl canlılar? Gerçeküstü canlılar. Bunu da eledik. Bu da sıfat çünkü. Cevabımız Ceyhan. Altı çizili sözcüklerden hangisi ötekilerden farklı türdedir? Radyo ve televizyon bize doğru Türkçeyi, pardon, doğru Türkçe. Nasıl Türkçe? Doğru Türkçe. Sıfat arkadaşlar bu. Bize doğru Türkçeyi öğretecek unsurların. Nasıl unsurlar? Öğretecek unsurlar. Bu da sıfat arkadaşlar. Böyle olunca da her sunucu, her muhabir, her yapımcı Türkçeyi öğretici durumda olan kişilerden sayılmalıdır. Nasıl durum? Öğretici durum. Bu da sıfat. Türkçe bilgi ve beceriler bakımından titiz bir elemeden geçmeleri gerekir. Nasıl bilgi? Türkçe bilgi, Türkçe beceri. Bunu da sıfat kabul ederiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız böyle bir eleme. Burası isim arkadaşlar. 13. sorunun cevabı Edirne olmalı. Gelelim 14. soruya. Hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? Düşünceli yürürken birden, düşünceli yürürken. Nasıl yürürken? Düşünceli yürürken bu zarf arkadaşlar. Beyaz dallarla, nasıl dallar? Beyaz dallar bu sıfat arkadaşlar. Şen çocukluğumuzu hatırlatacak bize şen çocukluk. Nasıl çocukluk? Şen çocukluk sıfat. Cevabımız belli oldu ama yine bakalım. Erguvanlı bir bahçe. Nasıl bahçe? Erguvanlı bir bahçe. Sıfat. Mor salkımlı bir duvar. Nasıl salkım? Mor salkım, bu da sıfat arkadaşlar. Cevabımız Adana.
Bu testimizi de bitirdik arkadaşlar. Sizlerden ricam, benden istediğiniz soru çözümü veya konu varsa lütfen yorum kısmına yazın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.